Evet, bu da savaşla ilgilidir. Ganimet nedir? Beşte birini ne diyor?
Devlete ve ganimet memurlarına.
Evet. Şimdi ganimet nedir? Ganimet sen dedik Allah rızası için savaşa çıkıyorsun. İslam'ı yaymak için. Hedef cihattan nedir? İnsanları öldürmek değil arkadaşlar. Bak bazen yanlış anlat- anlatıyorlar. Bizim hedefimiz değil gidip bir ülkeyi işgal edip onların mallarını, kadınlarını alıp he, erkeklerini öldürelim. Haşa ve kefa, İslam dini bunu emretmemiş. Bizim hedefimiz gidip orada İslam'ı yaymaktır. Engel olsalar cezaları nedir? O engel kalkacak. İnsanın da bir insan engeldir. Nasıl kalkar? Engel ise kellesi gider. Anlatabildim mi? Allah bunun karşısında ne izin vermiş? Ganimet. Ganimet nedir? Allah Teala diyor sen savaşa çıktın. Sana engel olan, küfürde ısrar eden, İslam'a karşı gelenin malı sana halal olsun. Ne karşılığında? Sen hayatın koyuyorsun ona. Hem de malı değil, kadınları sana halal olsun. Nikahsız nikahsız. Zaten nikahı Allah Teala kıyıyor. Sen savaşa çıktın, bütün kafirlerin hanımları sana halal olur. Eline geçti ama. İşgal ettin, aldın oradan mesela yirmi, altmış, yüz, iki yüz, iki bin kadın aldın. Hepsi senin halalındır. Nikahsız, Allah nikahını kılmış senin. Hepsi halalındır. Hepsiyle de yatabilirsin. Hiçbir mahsuru yoktur. Dört eş sınırlıdır ama cariye sınırsızdır. Niye Allah Teala böyle teşvik etmiş bunu? Ha?
Cihatın fazla.
E cihadın fazileti için. Onun için cihad faziletli bir nimettir. İşte bu cihatta ne var? O nimetler nedir? Humustur. Bu humus ne olacak? Kime verilecek? Beşte biri imama verilecek. Devlete verilecek. Beşte biri imama, devlete verilecektir. Devlet e, ne yapacak bunu? Devletin gereği şeyinde, maslahatında devlete sarf edecek. Gerisini halife dağıtacak. Onun için halifeden izinsiz sen malını aldın, tasarrufat ettin, büyük vebali var. Onda büyük vebal var. Ne yapacaksın? Getireceksin, halifenin önüne koyacaksın. Diyeceksin bu ganimetimizdir. Halife onu dağıtacak. Bu nedir? Dedi, sağlamdır. Ondan sonra o, o ganimetten de kim alabilir dedi?
Ganimet memurları.
Ganimet mamurların maaşları ganimetten alınacak. Bu devletle ilgili bir şeydir. Önemli olan burada nedir? Sen o malı Allah Teala sana cihada gitmeden önce izin vermiş. Sen o malı sadakatin gereği ikinci izni de ne vermiş? Allah Teala imama vermiş, halifeye vermiş. Sen getirip sadık olarak sadakatin Allah'ın yer üzerindeki halifesine teslim edeceksin. Neyi? Malı. Teslim edeceksin. O da sana verir. Beşte birini devlete çevirir. Çünkü İslam devleti de ayakta durmak için bu türlü e, mala lazım. Bak bir de bugün de medeni devletler nasıl devletler dev, devleti ayakta tutuyorlar? Vergi alıyorlar. Vergi nedir? Sen bakkalsın, ben gittim senden bir liraya ekmek aldım. Ben razıyım, bir lirayı verdim sana. E, bakkal da razı, bana bir liraya ekmeği sattı. Bir ortada bir kabadayı var diyor. Olmaz. Siz bir alışveriş yaptınız, onda e, yüzde onu benimdir bunun. Resmen dayılık bu. Bu insani bir sistemdir. Anlatabildim mi? Ne yapsan diyor onda benimdir. Sen benim yerimde nasıl alışveriş? İslam bunu emretmemiş. İslam diyor sadece belli sınırda paran oldu, belli limiti geçti, kırkta birini Allah rızası için vereceksin. O da zekattır. Bir de ganime var. Onun haricinde vergi yoktur İslamiyet'te. Vergi zulümdür. Yani ben kendi alnımın teriyle para kazanıyorum. Sen gelip benden onu benden zordan alıyorsun. Bu zulümdür arkadaşlar. Bunu Allah emretmemiş. Ama biz bugün vergi alalım mı? Vergi kaçıralım mı? Bizim üzerimize düşen nedir? Madem bir devlette yaşıyoruz, vergimizi vereceğiz. Seve seve vermeyeceğiz, mükreh vereceğiz. Seve seve versen razı olursun anlamı. Mükreh vereceğiz. Neden? Çünkü vergiden kaçak tutsalar seni cezası üç katı geliyor. Anlatabildim mi? Onun için biz vergiyi mükreh vereceğiz. Elimizden gelse, düşürebilsek düşürürüz. Ama bir şartla bizim e, ismimize şey leke düşmemek şartıyla. Leke düşmemek şartıyla. Mesela ne diyorlar? Çıkartırlar seni haberlere, derler bu vergi kaçakçısıdır. Vergi kaçakçısı nedir? Bir suçtur devlet karşısında. Bu sefer seni buradan tenkit ederler. Müslüman elinden geldikçe vergisini verecek. Çünkü mecburuz. Seve seve vermiyoruz biz. Ama bu bir zulümdür. Allah'ın dininde vergi yoktur. Ben razıysam alırsam, satan da razıysa, gönül razısından devletin bunda hiçbir hakkı yoktur.
Evet, bu İslam'ın adaletidir, gerçeğidir. Humus meselesi de budur. Ama bazı dalalet fırkaları, dalalet cemaatleri, onlar da Şiiler bu humusu ne yapmışlar? He? Zekat gibi farz kılmışlar. Humus imama verilecek. Yani senin malın diyor, bak nasıl dini çevirmişler kendi çıkarlarına. Diyor senin limit paran mesela diyelim seksen liran var. Yani yüz liran var. İslam'da diyor kırk liran var ise biri kimi içindir? Zekattır. Beytülmale veriyorsun. Bunlar diyorlar senin yüz liran var ise yirmisi ha? Beşte biri devletindir. Çoktur ya. Zulümdür bu ya. Bu, bunu medeni devletler yapmadı bunu. Ha? Bu zulmü. Bu zulümdür insana. Bir de o para nereye gidiyor? E bugün de diyorlar zaten Şii dini kurulanı devletleri yoktur hiçbir zaman. Kime gidiyor? Diyorlar devlet yoktur halife, alimler onların halifeleridir. Bize getirin verin. Bu sefer ne yapıyorlar? O hayatlarını temin ettiler. Maddi sıkıntıları gitti mi? Gitti. Hiç onun için Şia alimleri hiçbir zaman devletlerin otoritesi altına girmemişler. Çünkü maddi sıkıntıları yoktur. Bir de kadın şehvet sıkıntıları nereden gideriyorlar? Müt'a yoluyla. Müt'a nedir? İşte sen benimle bir saatliğe evlenebilirsin. Üç günlüğüne, bir aylığına, bir seneliğine anlaşma yapıyor. Ondan sonra bitti. Burada da ne oldu? Şehvet gitti. O zaman dünyayı tam sarmışlar. Bu da onların sapıklıklarıdır. Evet. Bugün de bu kadar. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu vesselamu ala seyyidil murselin. Nebina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in.